Bu parçadan hareketle Sümer yazınsal belgeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Sümer yazınsal belgeleri üzerinde sıkışık yazılmış yüzlerce dizelik metinlerin yer aldığı on iki sütunluk büyük tabletlerden birkaç e, kırık dizeden başka bir şey içermeyen küçücük parçalara kadar çok çeşitli boyutlardadır. Bu tabletlere ve parçalara yazılmış yüzlerce yazınsal metin uzunluk olarak elli dizeden az, ilahilerden binlerce dizeye yakın mitlere kadar değişiklik göstermektedir. Yazınsal ürünler olarak Sümer Gökçe yazını uygar insanın estetik yaratımları arasında yüksek bir yer tutmaktadır. Bu yapıtlar kolayca Yunan ve İbrani başyapıtlarıyla boy ölçüşebilir ve tıpkı onlar gibi eski bir kültürün tinsel ve entelektüel yaşamını yansıtır. Bu yapıtlar olmasaydı bütün bunlar bilimden kalırdı. Ee, A şıkkında ne diyor? Sümer Gökçe yazını kendinden sonraki kültür ve medeniyetleri birçok yönden etkilemiştir. Hayır, bundan bahsetmiyor. Belgeleri içeren tabletleri Yunan ve İbrani yazı stiliyle karşılaştırmak gerekçe değildir. Hayır, bu da değil. Kültürel miras olarak güncel edebiyatçıların faydalanmasını bekleyen birikimlerdir. E, paragrafımızda bundan da bahsetmiyor arkadaşlar. Tabletlerdeki yazı formunun sıkışıklığı dilin çözülmesini ve okunmasını zorlaştırmaktadır. Bu da değil. Birçok özellikleriyle çağdaş yazını örnekleyen tarihsel metindir. Evet, e, paragrafımızın genel anlamına baktığımızda ana fikrinin bu, budur. Cevabımız Edirne. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? İbn Sina'nın Aristoteles'in Poetikası üzerine kaleme aldığı Şifa kitabında dokuzuncu sanat başlıklı eseri Fennü Şiir özelde Poetika'ya ve bunun yanı sıra Aristoteles'in ortaya koyduğu diğer çalışmalara çok şey borçludur. Aristoteles'in Poetikası'nın her ne kadar başka konuları da içeriyor olsa da asıl teması sahne sanatları ya da tragedyadır. İbn Sina eserinde şiir sanatının yanı sıra uzunca bir bölümü sahne sanatlarına ayırırken Yunanlara ait dramı, e, dram sanatıyla kendi kültüründe önemli bir yer tutan şiir sanatının farklı iki kategoride değerlendirmesi gerektiğini dikkate almıştır. Ee, arkadaşlar ulaşılabilir diyor sorumuzda bize. A şıkkında ne diyor? İbn Sina Fennüs Şiir kitabında Aristoteles'in Poetika kitabından şiirle ilgili faydalansa da özgür kay- kalmayı başarmıştır. Hayır. İbn Sina'nın e, Fennüs Şiir kitabıyla Aristoteles'in Poetika kitabının benze- yararlandığından bahsediyor. Zıt özgünlükten bahsetmiyor. B'de Aristoteles'in Poetik, e, Poetika adlı kitabı kendinden sonra gelen bütün düşünürleri şiir konusunda etkilemiştir. Hayır, bundan da bahsetmiyor. Şiir sanatının iki kategoride değerlendirmesi İbn Sina ve Aristoteles'in kitaplarında birbirlerinin zıttı şeklindedir. Bundan da bahsetmiyor. Buna da ulaşamayız arkadaşlar. D şıkkında İbn Sina Fennüs Şiir adlı yapıtında şiirle ilgili görüşlerini ortaya koyarken Aristoteles'in Poetika adlı yapıtından faydalanmıştır diyor. Hani e, para, metinimizde diyor ya paragrafımızda Aristoteles'in ortaya koyduğu diğer çalışmalara çok şey borçludur E, <clears throat> diyor. Bunda bu cümleden D şıkkını çıkarabiliriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli.
Bu parçada yakınılan durum özellikle aşağıdakilerden hangisine yöneliktir? Yakınılan durumu soruyor bize arkadaşlar. İnsana saygı önemlidir ama her şeyden önce insanın saygısı kendine olmalı. İnsan kendi iç dünyasını, manevi dünyasını korumalıdır. Kendini, kendisine karşı gerçek bir sorumluluk duygusu taşıyan birinin temelde hiçbir sorunu yoktur. Halbuki hepimiz yaşamak, hayatın anlamını anlamak, dünya üzerinde hayata karşı sorumluluklarımızı yerine getirmek istiyoruz. Ama bunu genellikle başaramıyoruz. Hala çok zayıfız ama bu yolu seçmek önemli. Maalesef toplum bugün çıkmazdadır. Toplumumuzu yeniden inşa etmek için bireyler olarak zamana ihtiyacımız var. Ama artık zamanımız da yok. Süreçler başlatıldı, düğmelere basıldı. Artık her şey bağımsız bir biçimde işliyor. Arkadaşlar paragrafın genelinde e, insanların, bireyin, toplumun sorumluluk bilincinin olmamasından e, yakınıyor. Sorumluluğunu yerine getirmemesinden yakınıyor. Metnimizin genel anlamına baktığımızda, genel hatlarına baktığımızda e, A şıkkında ne diyor? Bireyin kendine ve topluma karşı sorumluluğun yerine getirememesi. E, biraz önce söylediğimin e, bu şık yakın. Cevabımız Adana. Bu parçadan hareketle sebille ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Büyük şehirlerin işlek caddeleri üzerinde ve genellikle cami yanlarında içme suyu dağıtılan özel mimari birim olan sebilin sözlükte yol anlamına gelen sebil kelimesinin terim anlamının fi sebilillah, Allah yolunda, Allah rızası için tabirinden geldiği belirtilmekte. Daha önceleri fazla yaygın olmamakla birlikte sebbale adının kullanıldığı da bilinmektedir. Osmanlılar başlangıçta dağıtılan suya sebil ve dağıtıldığı yere sebilhane demişlerse de zamanında hane terk edilerek bugünkü şeklini almıştır. Günümüzde kalabalık insanların girip çıktığı binaların çeşitli yerlerine konulan plastik bardaklarla soğutulmuş damacana suyu içilen elektrikli aletlere de sebil denilmektedir. Arkadaşlar e, zamanla e, <clears throat> değiştiğini sözlüğün su dağıtımı olarak bilinmek, e, su dağıtımı olarak bilinmekte olduğunu söylüyor. İlk başta Allah yolunda, Allah rızası için tabir edilirken daha sonra e, suyun dağıtıldığı sebilhane demişlerdir. Parçamızdan bunu çıkartıyoruz. Şıklara bakalım. Maddi durumu iyi olan insanlar hayır için zaman zaman sebil açılmış, açmışlardır. Hayır, bundan bahsetmiyor. Sebillerde suyu soğutmak için yeraltı, yeraltı kuyuları kullanılmıştır. Hayır, bu da değil. Sözlük anlamı farklı olmasına rağmen zamanla değişip su dağıtımı olarak bilinmektedir. Ne dedim? E, fi sebilillah, Allah yolunda, Allah rızası için tabirinde kullanılmışken zamanla e, se <clears throat> su dağıtımı olarak, sebilhane olarak geçmiştir. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Mutlaka güzel bir kokusu olması gerekmeyen sıradan nesnelerin yapay olarak kokulandırılması işi adeta sessiz sedasız ilerlemekte ve çevremizi yavaş yavaş yapay bir koku çanının etkisine sokmaktadır. Amerika'da fırıncı dükkanlarındaki laboratuvarda üretilmiş taze ekmek kokusu günlük yaşamının bir parçası olmuştur. Tokyo'nun alışveriş caddeleri de buram buram çiçek kokmaktadır. Çünkü iş insanları bu güzel kokunun alışverişi arttırıcı bir etkisi olduğunu bulgulamışlardır. Paris metrosunda kalabalık saatlerde sıkış tıkış olmuş insanların saldırganlıklarını dindirmek amacıyla da menekşe kokusu kullanılmaktadır. A şıkkında ne diyor? Kokunun insanı ve insan davranışlarını biçimlendiren bir etkisi vardır. Arkadaşlar metnimizin genel hatları itibariyle kokunun insan üzerindeki etkisinden bahsetmiş. Yani diğer şıkları okumamıza gerek bile yok. O yüzden cevabımız Adana. Bu parçadan yola çıkılarak çocuk oyuncakları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Çocuk oyuncaklarının ilk örnekleri sayılabilen çıngırak, top, topaç, bebek, hayvan heykelcilikleri, düdükler ve bilyeleri Anadolu'nun çeşitli yörelerinde rastlanmaktadır. Zembi, zengin bir oyuncak kültürüne sahip olan Anadolu'nun onuncu yüzyılda Türklerin hakimiyetine geçmesinden sonra da oyuncak geleneği kültür aktarımı yoluyla günümüze kadar gelmiştir. Türklerin Orta Asya'da oyuncak bebek yaptıkları ancak sonrasında İslamiyet'in etkisiyle bu geleneği bıraktıkları Anadolu'ya geldikten sonra da Selçuklu ve Osmanlı İmparatorlukları döneminde küçük zanaat ustalarının oyuncak geleneği sürdürdüğü bilinmektedir. Söylenebilir diyor. Türklerin bir dönem dini sebeple yapımının durduğu ne diyor arkadaşlar? Ee, <clears throat> Türklerin Orta Asya'dan oyuncak bebek yaptıkları ancak sonrasında İslamiyet'in etkisiyle bu geleneği bıraktıklarını diyor. Anadolu'ya geldikten sonra da Selçuklu ve Osmanlı İmparatorlukları döneminde küçük zanaat ustalarının oyuncak geleneğini sürdürdüğü bilinmektedir. Cevabımız Adana arkadaşlar, bu cümleden bulabiliriz. Bu parçada psikolojinin ortaya çıkışı aşağıdakilerden hangisine bağlanmaktadır? Romanla birlikte mektup yazımı, günlükler ve anılar her biri bireysel, öznel ve bizim ifade edeceğimiz şekliyle psikolojik kimlik terimleriyle kavrayış biçimlerine katkıda bulunmuştu. Siyah kağıttan silüetler kesme, kişinin görünüşünün bir profilini çizerek psikolojik karakterlerinin temel hatlarını belirleme gibi diğer kültürel hareketlerde buna katkıda bulunmuştur. Dolayısıyla psikoloji sadece zor metinlerde değil, yaşam biçimleri ve sıradan algılamalardaki değişikliklerden de ortaya çıkmıştır.
E, ortaya çıkışını bağlamaktadır diyor. Edebiyat yapıtlarında insan duyarlılığına yer verilmesi, <clears throat> yer verilmesine <coughs> A şıkkında. Hayır, bu olmaz. Bireysel öznel tutumlarının sanat yapıtına yansımasına B şıkkında diyor. Bu da değil arkadaşlar. C'de bazı fiziksel davranışların duygularını açıklamasına, bundan da bahsedemeyiz. D şıkkında kültürel yapının insanın duyarlılığını ortaya çıkarmasına. Bu da olmaz. E şıkkı edebiyat yapıtlarının e, yanında yaşam ve algılamaların etkili olmasına diyor. Son paragraflar, paragraf, e, son cümlemizden çıkarabiliriz arkadaşlar. Çıkışından bahsetmiştir. Romanla birlikte met-, mektup yazımı diyor, günlükler ve anılar diyor. E, bir, bireysel, öznel ve bizim ifade edeceğimiz şekliyle psikolojik ti-, kimlik terimiyle kavrayış biçimlerinde katkıda bulunmuştur diyor. Bundan da yola çık-, e, ortaya çıkışını bağlarız arkadaşlar. Edebiyat yapılarının yanında yaşam ve algılamaların etkili olmasından çıkmıştır. Cevabımız Edirne. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Reklamların yapılış amacı klasik olarak tüketiciyi bilgilendirmek, tüketicinin dikkatini çekmek ve ürünler hakkındaki farkındalığı arttır-, arttırmak olarak ifade edilir. Reklamlarda kullanılan ve bu amaçla seçilen müzikal unsurlar markaya verilmek istenen imaja ve imaja veya reklamın amacına göre farklılık gösterebilir. Reklamın yüksek oranda hatırlamasına çoğu zaman müzikler etkileyen belirli bir ruh hali yaratmada da arka plan müziği uygun olabilir. Seçilen reklam müziği ne kadar iyi olursa olsun hedef kitleye uygun değilse veya verilmek istenen marka imajıyla uyumlu değilse büyük bir anlam ifade etmeyecektir. Arkadaşlar söylenemez diyor. A şıkkında ne diyor? Reklamlarda kullanılan müzik reklamına amacına uygun seçilebilir. Ee, <clears throat> ne diyor? Reklamlarda kullanılan ve bu amaçla seçilen müzikal unsurlar markaya verilmek istenen imaja veya reklamın amacına göre farklılık gösteri-, gösterilebilir. A şıkkı bu cümlede var. B'de ne diyor? Reklam müzikleri her durumda izleyici üzerinde bir takım ruhsal durumlar oluşturur. Hayır, e, metinimizde bundan bahsetmiyor. Bu söylenemez. Cevabımız B arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Hatırlanmanın yüksek oranda olması müzikle ilişkilidir. Reklamın yüksek oranda hatırlanmasında çoğu zaman müzik, e, müzikler et, müzikler etkileyen belirli bir ruh hali yaratmada da arka plan müziğe uygun olabilir. Evet, e, C şıkkı da var. D'de hedef kitle ile seçilen müzik arasında uygunluk olmalıdır diyor. Seçilen reklam müziği ne kadar iyi olursa olsun hedef kitleye uygun değilse veya verilmek istenen marka imajıyla uyumlu değilse büyük bir an, e, anlam ifade etmeyecektir. D şıkkı da bundan bahsediyor. E'de reklamlar birçok işlevi yerine getirmek için hazırlanır. E, ne diyor? Reklamların yapılış amacı klasik olarak tüketiciyi bilgilendirmek, tüketicinin dikkatini çekmek ve ürünler hakkındaki farkındalığı arttırmak olarak ifade edilir diyor. E şıkkı da bundan bahsediyor. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. B şıkkı söylenemez.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Rapunzel masalı hepimizin bildiği gibi masum bir kız çocuğunun kötü kalpli bir cadı tarafından ıssız bir ormandaki kuleye kapatılarak ömür boyu sürecek bir yalnızlığa mahkum edilmesini konu edinir. Her masalda olduğu gibi iyi kötü çatışması bu masalda da görülür. Kadim Alman masalında Rapunzel'in dillere destan metrelerce uzunluğundaki altın gibi saçları öne çıkar. Çünkü Rapunzel'in masalsı saçları aynı zamanda kahramanımızın ıssız kuleden ve ömür boyu sürecek yalnızlıktan kurtula-, kurtulabilmesine katkı sağlamıştır. Masalı siz de tekrar okuduğunuzda bu ayrıntıları keşfedeceksiniz. A şıkkında ne diyor arkadaşlar? Karşılaştırma. Ee, iyi ve kötü diyor ya e, metnimizde. İyi ve kötü karşılaştırmasından bahsetmiş. A şıkkı var. B'de açıklama diyor. E, Rapunzel masalı hepinizin bildiği gibi masum bir kız çocuğunun kötü kalpli bir cadı tarafından ıssız bir ormandaki kuleye kapatılarak ömür boyu sürecek bir yalnızlığa mahkum edilmesini konu edinir. Burada açıklama yapmış arkadaşlar. C'de öneride bunu, öneride bunu, bulunma diyor. Masalı siz de tekrar okuduğunuzda bu ayrıntıları keşfedeceksiniz. Bir öneride bulunmuş bu cümlede de. C şıkkı da var. D'de tanımlama var. Arkadaşlar tanımlamaya yer verilmemiştir burada. Cevabımız Denizli. E şıkkı da benzetme diyor. Altın gibi saçları, yani saçlarını altına benzetmiş. E şıkkı da var. O yüzden cevabımız Denizli arkadaşlar. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde kullanılan müzikle terapi uygulamalarının büyük bir çoğunluğunu yurt dışında yapılan çalışmalar oluşturmaktadır. Ülkemizde müzikle terapiye ilişkin deneysel çalışmaların henüz tam anlamıyla yerleştiğini söylemek, yapılmış çalışmaların az, azlığından da anlaşılacağı üzere mümkün değildir. Ancak yurt dışında bu alanın çok daha önceden fark edildiği yapılan incelemelerde görülmüştür. Örneğin yurt dışında müzikle terapi ile ilgili olarak ilk panel bin dokuz yüz otuz yedi yılında New York şehrinde yapılmıştır. Amerikan halkının o dönemde yaşadığı bunalımdan müzikle terapi çalışmaları ile nasıl kurtulacağı ve müziğin yer, e, yerlilerde, mahkumlarda ve hastalarda nasıl kullanılacağına ilişkin bildiriler bu panelde araştırmacılar tarafından sunulmuştur. Ee, arkadaşlar A şıkkında ne diyor? Yurt içinde müzikle tedavi çalışmalarının sayısı yurt dışına göre azdır diyor. Ee, ülkemizde müzikle terapiye ilişkin deneysel çalışmaların henüz tam anlamıyla yerleştiğini söylemek, yapılmış çalışmaların azlığından ve anlaşılacağı üzere mümkün değildir diyor. Burada A şıkkın, A şıkkına ulaşılabilir. Ee, B'de ne diyor? Yapılan çalışmalar yurt içinde deneysel faaliyetler yönünden yeterli değildir. Evet, bu da var arkadaşlar. C'de toplumsal bunalımlar müzikle tedavi konusunu ortaya çıkarmıştır. Psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde kullanılan diyor. Ee, ilk cümlemizde bu da var.
D'de dünyada müzikle tedavi ile ilgili bilimsel toplantı bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılmıştır. Ne diyor? İlk panel bin dokuz yüz otuz yedi yılında New York şehrinde yapılmıştır. D şıkkı da var. E'de müzikle tedavi ilk olarak Amerikan yerlileri arasında ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar buna ulaşamayız. Cevabımız Edirne. Bu parçayı dile getirilen kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ve Çeliğe Su Verildi eserinin yazarı Ostrovski acılara, üzüntülere katlanma gücünün insanoğlunun en temel erdemlerinden biri olduğunu söyler. Bu gücün yanında direnme, çaba gösterme, başlanmış bir işi sonuna dek götürme de vardır. İmdi bilmiş ol ki ey okur, uyduruk yüzü e, ıstampalı ve, ve de kendi çıkarından başka bir şeye kürek çekmeyen kişilerde de bu katlanma gücüne, bu direnme eğilimine rastlanır. A şıkkında sözünü ettiği yapıtı bazı yönlerden önemsemektedir. Evet, bu var. B şıkkı düşüncelerini somutlamak için Ost-, e, Ostrovski'nin görüşünü öne sürmüştür. Evet. C'de ve Çeliğe Su Verildi yapıtında çıkarcı insanların çaba gösterdiğini söylemektedir. Hayır, çıkarcı insanlardan bahsetmiyor arkadaşlar. Direnme, çaba gösterme, başlanmış bir işi sonuna dek götürme de vardır diyor. Ee, insanoğlunun e, üzüntülerine katlanma gücünün e, biri olduğunu, erdemlerinden biri olduğunu söylüyor. Çıkarcı insanlardan bahsetmiyor. C, e, bu söylenemez. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Yalnızca iyi insanların değil, fırsatçı insanların da benzer özellikler olduğunu iddia etmektedir. Evet, bu da var. E şıkkında insanoğlunun ayakta durmak için çaba gösteren bir varlık olduğuna katlanma gücü diyor. E şıkkı da var. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Eyüboğlu'na göre sanat herkese aittir ve bir sanat eserinden her sınıftan insan yararlanabilir. Sanatın bütün insanlara ulaşabilmesi için bir buğday tanesi kadar mütevazi, bir dilim ekmek kadar ucuz, bir baş soğan kadar yanı başımızda olması gerektiğini söylerken onun asıl amacı hangi sanat dalının bu özellikleri taşıdığını ortaya koymaktır. Şiir, çeviriyi sorunu nedeniyle herkese ulaşamaz. Heykel ağırlığı nedeniyle dünyanın her yerinde tanışıp insanlara ulaşamaz. Resmin fotoğrafları çekilerek dağıtılabilir. Ancak renksiz fotoğraf bir işe yaramaz. Bedri Rahmi bu sanatların tüm insanlara ulaşmasının zorluklarını sıradan, sıraladıktan sonra yazısının sonunda bütün bu özelliklerin sinemada var olduğunu ve gelecekte sinemadan çok şey beklediğini belirtir. A şıkkı Eyüboğlu'na göre resimler çoğaltılırken sanat olma niteliğini yitirir. Arkadaşlar bundan bahsetmiyor. Renksiz fotoğraflar çoğaltılırken bir işe yaramadığından bahsediyor. Yani cevabımız Adana. B şıkkı Bedri Rahmi sinemanın diğer sanatlara göre insanlara daha kolay ulaşacağını düşünmektedir. Evet, bu var. Bedri Rahmi şiirin çeviri sorunundan dolayı insanlara çok rahat ulaşamayacağı fikrindedir. Evet, e, çeviri sorunundan ulaşamayacağından bahsediyor. E, Bedri Rahmi bazı sanatların insanlara ulaşmasının zor olduğunu söylemektedir. Evet. Eyüboğlu'na göre fiz- heykel fiziksel özellikleri ve ağırlığı nedeniyle yaygın bir sanat değildir. Evet, metnimizde bu da var arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı.
Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Tabiatla iç içe bir yaşam tarzını benimseyen Türklerin tarih boyunca e, tabiatı ve çiçeği çok sevdiği görülür. Bir yandan toplumun her kesiminde meraklıları çiçek yetiştirirken bir yandan maharetli genç kızlar ve hanımlar her türlü kullanım eşyasına hayalleriyle birlikte çiçekler işlemiş. Diğer yandan sanatçılar çiçekleri taşa, tahtaya, kağıda, sıva üzerine, metallere, kısaca her türlü malzeme üzerine, üzerine olgun bir zevk ve duyuşla resmetmiştir. Özelleştirilmiş çiçek ve motiflerin büyük önem taşıdığı Türk süslemesinde bir çiçeğin uygulamada birkaç şekil aldığı görülür. Buna göre bir çiçeğin dikine kesitinin işlenmesinden, hatayı kuş bakışı görünüşünün işlenmesinden, penç profilden, görünüm işlenmesinden ise yarı lale, karanfil, sümbül ve benzeri şekiller ortaya çıkar. Arkadaşlar değinilmemiştir diyor. A şıkkında Türklerde çiçek yetiştiriciliğinin toplumda bir birçok kişi tarafından yapıldığına ne diyor? Türklerin tarih boyunca tabiatı ve çiçeği çok sevdiği görülür. Bir yandan toplumun her kesiminden meraklılar çiçek yetiştirirken. Burada var. A şıkkı var. B şıkkı Türk kültüründe e, günlük kullanım eşyaları üzerine genç kızların ve hanımların çiçek motifleri işlediğine. Evet, bu şıkta buna da ulaşabiliriz. C'de Türk süslemesinde günlük kullanım eşyalarının dışında sanatçılar tarafından sıkça işlendiğine. E, ne diyor arkadaşlar? Diğer yandan sanatçılar çiçekleri taşa, tahtaya, kağıda, sıvı üzerine, metalleri, kısaca her türlü malzeme üzerine olgun bir zevkle, e, olgun bir zevk ve duyuşla resmetmiştir. E, C şıkkına ulaşılabilir. D şıkkı Türklerde bir çiçek işlenirken birkaç farklı biçimde uygulamaya geçirildiğine, e, buna göre bir çiçeğin dikine kesitinin işlenmesinden, hatayı kuş bakış görünüşünün işlenmesinden, penç profilinden, görünüm işlenmesinden ise yarı lale, karanfil, sümbül ve benzeri şekillerin ortaya çıkmasından bahsetmiştir. D şıkkında da buna ulaşılabilir arkadaşlar. E şıkkı Türk süslemeciliğinde lale, karanfil ve sümbülün sanatçılara daha çok tercih edildiğine, tercih etme, edildiğinden bahsetmiyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Bu parçadan hareketle matematikle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Matematik sayılarla başlar. Okulda saymayı, sayıları kelimelerle, rakamlarla ya da objelerle ifade etmeyi öğrendikten sonra yıllarımızı bu sayıları toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve aritmetikteki diğer yöntemleri kullanarak nasıl manipüle edeceğimizi öğrenerek harcadık. Bütün bunlara rağmen eğer sadece yüzeye bakarsak sayıların kendi içinde sihirli bir yapısı olduğunu ve bizi eğlendirebilecek şeyler olduğunu göremeyiz. A şıkkı matematik öğrenme süreçleri sayılarla başlar. Arkadaşlar ilk cümlede ne diyor? Matematik sayılarla başlar. Yani matematik öğrenmeyi sayılarla başlar diyor. A şıkkı var. B'de insan eğitim hayatında matematiksel süreçleri öğrenir. Ne diyor? Okulda saymayı, sayıları kelimelerle, rakamlarla ya da objelerle ifade etmeyi öğrendikten sonra yıllarımızı bu sayıları toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve aritmetikteki diğer yöntemleri kullanarak nasıl manipüle edeceğimizi öğrenerek harcadık diyor. B şıkkı da burada var.
C. Derinlikli olmayan bakış açıları matematiksel gizemi anlayamaz. Bütün bunlara rağmen eğer sadece yüzeye bakarsak e, sayıları kendi içinde sihirli bir yapısı olduğunu ve bizi eğlendirebilecek şeyler olduğunu göremeyiz diyor. C şıkkı da bundan, e, bundan bahsediyor. D'de matematiği kelimelerle öğrenmek matematiksel beceri için yeterli değildir. Hayır, bundan bahsetmiyor arkadaşlar. E şıkkı yeteri kadar odaklan, odaklanılmadığında matematiğin sihir ve eğlence yönü anlaşılmaz diyor. Zaten ne diyor? E, e, bizi eğlendirebilecek şeyler olduğunu göremeyiz diyor. E şıkkı da burada var arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir şairin dizelerinde ne söylediği bazen çok acıktı, açıktır. Yaptığı söz sanatları kelime ve ses tekrarlardaki şiirdeki anlamı vurgulamak içindir. Ancak her şairin okurun anlama kolayca ulaşmasını istemez. Kimileri okurun şiir üzerine düşünerek anlama ulaşmasını ister. Bazı şairler, şairler ise şiirin anlamla ilişkisi olmayan bir sanat olduğunu iddia eder. Bir şiirde bu, bu durumlardan hangisinin geçerli olduğunu ve şiiri bazen de şairi anlamak için izleyebileceğimiz yollardan biri dil bilimsel yaklaşımdır. Dil bilimsel yaklaşımda şiirdeki dil bilimsel ögeler ve biçimsel yapı üzerinde durularak şairin üslubunun şiirin anlamıyla hangi açılardan ne kadar örtüştüğü değerlendirilir. Şiirin anlaşılması için yapılan incelemede uyak örgüsü, yüklemler, fiil ve isim çekimleri, sıfat, zarf yoğunluğu, ses tekrarları, öznenin hali ve benzeri ögelere başvurulur. Arkadaşlar, asıl anlatılmak isteneni bu istiyor buradan. Asıl anlatılmak istenen açık ve anlat, anlaşılır bir e, dil olduğunda daha yol gösterici olduğundan bahsediyor. Şimdi A şıkkımıza bakalım. Bir şiirin anlamını önle, önle, öncelediği yoksa anlamla ilişkisi mi olduğunu anlamak için dil bilimsel yaklaşıma gerek yoktur. Hayır, bu değil. B şıkkı dil bilimsel yaklaşım şiirlerin anlam dünyalarının daha açık ve anlaşılır olmasının yolunu gösterir diyor. Açık ve anlaşılır olmasından dedim, demiştim ben size hani paragrafın ana hatları itibariyle. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. otuz altıncı soru arkadaşlar. otuz altıncı soruyu bu paragrafa göre cevaplayacağız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Dil bilimsel yaklaşım şiir, şiirin yapısal özellikleriyle ilgili. Evet, yapış, yapısal özellikleriyle ilgilenir. Bir şiirin anlamsal çerçevesinden ulaşmak için dil bilimsel yaklaşım kullanılır. Evet, bu da söylenir. Bazı şairler şiirlerinde anlamı açık bir şekilde vermeyi tercih eder. Evet, paragrafımızın ilk cümlesinden bazı şairler açık ve anlaşılır olmasından bahsetmişti.
D şıkkı anlamı gizlenmiş şiirler yazan ozanlar şiirlerini okurun anlamasını bekler. Evet, bu da var. E şıkkı şiirin yapısal özellikleri içeriğine hizmet ettiğinde gerçek şiirdir. Hayır, bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Ee, arkadaşlar otuz yedi ve otuz sekizinci soruyu bu parçaya göre cevaplayacağız. Bu parçanın yazarı plansız kentleşme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Plansız kentleşmenin bir sonucu olarak plansız en, e, en, endüstrileşme ortaya çıkmaktadır. Çevre sorunları içinde yeterli altyapısı ve organizasyonu oluşturulmamış endüstri ve sanayi alanları önemli çevre kirliliklerinin yaşanmasına neden olmaktadır. Bu alanlarda çıkan atıkların düzenli bertaraf edilmemesi ve denetimin düzenli yapılmaması sorunların her geçen gün büyümesine ve çözümlenemez olmasına yol açmaktadır. Türkiye'de özellikle e, büyük şehirlerde kalitesiz yakıt kullanımından dolayı hava kirliliği büyük boyutlara ulaşmıştır. Son yıllarda doğal gaz kullanımının yaygınlaşmasıyla hava kirliliğinde azalmalar görülmeye başlasa da özellikle sanayiden kaynaklı hava kirliliği sürekli artmaktadır. Arkadaşlar otuz, e, otuz yedinci soru ne diyor? Değinilmemiştir. Hava kirliliğinin önemli nedeni olarak kalitesiz yakıt kullanımını gör-, görmektedir. Evet, buna değinilmiştir. B şıkkı endür-, e, endüstrileşmenin plansız ortaya çıkmasının kentlerin planlı olmamasına bağlamıştır. Evet, bu da var. C şıkkı hava kirliliğinin nedenlerinden birinin endüstriyel kaynaklı olduğu söylenmektedir. Evet. D şıkkı doğalgaz kullanımı hava kirliliği oranını azaltmaktadır. Evet, doğalgaz ku-, kullanımı hava kirliliğinin oranını azaltmaktadır. Bundan da bahsediyor arkadaşlar. E şıkkı plan, e, plansız kentleşme ile ilgili çalışmalar plansız endüstrileşmenin önüne geçip çevre solu-, sorunlarını azalttığını açıklamaktadır. Hayır, bundan bahsetmiyor. Buna değinilmemiştir arkadaşlar. otuz sekizinci soru. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Yani metinden çıkaraca-, çıkaracağımız şeyi soruyor arkadaşlar bize. A şıkkı her şehrin yeterli al-, altyapısı ve organizasyonu yoktur. Hayır, bu olamaz. B şıkkı çevre sorunlarını azaltmak için sanayi alanları daraltılmakta, daraltılmalıdır. Bu da değil. Sanayi alanlarının daraltılmasından bahsetmiyor. C şıkkı kalitesiz yakıt kullanımı azaltın, azaltıldığında, e, Türkiye'de hava kirliliği azal-, azalacaktır diyor. Ne diyor? Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde kalitesiz yakıt kullanımından dolayı hava kirliliği büyük boyutlara ulaşmıştır diyor. Hani bunun kalitesiz yakıt kullanımı, e, azalttığında Türkiye'de de hava kirliliğinin azaltacağından bahsediyor. O yüzden cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
Arkadaşlar otuz dokuz ve kırkıncı soruyu bu metne göre cevaplayacağız. Bu parçada beyinle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Beyin bir olayla ilgili verileri tek tek düşünüp ayıklamaz. Bir durumla ilgili verilerin tümü beyin tarafından algılanır. Korelasyonu araştırılır. Yani karşılıklı bağlantıları incelenir ve bunların sonucunda da bir cevap ya da bir tepki ortaya çıkar. Beyin aynı anda birçok korelasyonu birden gerçekleştirmek yeteneğine sahiptir. Çevremizdeki bunca bilgi arasından beyin önemli olanları, işine yarayanları ve daha, daha önceden tanıdıklarını, yani kendinden kayıt, kendinde kayıtlı dalga boylarına benzeyenleri ayırır ve onlara tepki gösterir. Olayın ayrıntıları çok kısa bir sürede elenmiş ve bilinçli olarak yalnızca o anla ilgili olanlar değerlendirmeye alınmıştır. Arkadaşlar ulaşılamaz diyor. A şıkkı bir durumla ilgili tüm verileri aynı anda algılanıldığına, evet bu var. B başlangıçta verilen verilerden seçme yapmadığına, buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Aynı anda e, birçok ilişkiyi gerçekleştirecek aktiviteye yapabildiğine, evet bundan da bahsediyor. D benzer durumla ilgili e, verilerin birbiri ile çatıştığına, hayır çatışmadan bahsetmiyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli. E şıkkı bir tepki verdiği durumları seçilen algılar sonucunda oluşturduğuna, bu da vardır. Cevabımız Denizli. kırkıncı soru. Bu numaralanmış cümlelerden hangileri parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenene örnekler? Arkadaşlar altı çizili söz çevremizdeki bunca bilgi arasından beyin önemli olanları, işine yarayanları ve daha önceden tanıdıklarını, yani kendinden kendinde kayıtlı dalga boylarını benzeyenleri, e, işine yarayanları algılar e, diyor cümlemizde. Birinci e, cümle, öğrenci benzer renkteki kağıtlar arasından matematik ödevini bulamadı. Hayır, bu olmaz. İki, trafikte yeşil ışığın yandığını gören şoför önde duran araca korna çaldı. Yani dikkat, işine yarayan diyor. Evet, bu var. Üçüncü cümle, çocuk oyun parkında ilgisini çeken kaydırağa doğru adım attı. İlgisini çeken diyor arkadaşlar. Bu da var. iki ve üç cevabımız Edirne.